Arkadaşlar merhabalar. Emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı detaylar belli oldu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla ilk etapta 2 milyon 250 bin vatandaş emekliliğe ayrılmaya hak kazandı. Bununla alakalı e-Devlet üzerinden emeklilik başvurusu nasıl yapılır sizlere paylaşacağım. Öncelikle e-Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz. Arama kısmına gelir aylık yazıyorsunuz. Daha sonra karşınıza çıkan gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi Sosyal Güvenlik Kurumu bu butona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında devam ediyoruz. Karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. İşte TC kimlik numaranız yazıyor. TC kimlik numaralı kişiye ait talep kaydı bulunmamaktadır yazıyor. Siz burada yeni başvuru sekmesine tıklıyorsunuz. Yeni başvuru sekmesine tıkladıktan sonra karşınıza şu sayfa geliyor. Tahsis talep türü ve sigortalı türü arkadaşlar. Buradan tahsis talep türünde yaşlılık aylığı kısmını seçiyorsunuz. Sigortalı türünde SSK emeklisi, Bağkur emeklisi, artık nasıl yatıyorsa sigortanız onu seçiyorsunuz ve başvura tıklıyorsunuz. Başvura tıkladıktan sonra karşımıza bu sayfa çıkıyor. Sigortalı bilgileri, TC kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı zaten otomatik yazıyor. Ödemenin yapılacağı bankayı seçiyorsunuz. Ödemenin yapılacağı banka şubesini, cep telefon numaranızı, e-posta adresinizi, yani bu sayfadaki bütün bilgileri eksiksiz bir şekilde dolduruyorsunuz. Eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra onay butonuna basıyoruz ve karşımıza bu sayfa çıkıyor. İşleminiz Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına işlenecektir. İşleminizi onaylamadan önce lütfen tekrar kontrol ediniz. İşleminizi onaylamak istiyor musunuz? Bilgileri doğru bir şekilde doldurduysanız başvuru butonuna basıyorsunuz ve emeklilik başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Hepinize kolaylıklar.